Selamünaleyküm muhterem arkadaşlar. Bugün yedi Nisan haftalık basın toplantımızdayız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle <clears throat> selamlıyorum. Bugünlerde maalesef ülkemiz yüz dört emekli amiralin bildirisini konuşuyor sadece. Bir anda bütün gündem bu bildiriye odaklandı. Daha önce de emekli büyükelçiler bir bildiri yayınlamışlardı. Üniformalarını çıkardıktan sonra yayınlanan bu bildiri kanaatimize göre aynı mahiyette kabul edilebilir. Ama darbe veya darbe çağrısı elbette hiçbir suretle kabul edilemez. Niyetleri ne olursa olsun gece yarısı yayınlanan bu bildiri aslında iktidara karşı bir hava sergilemek isterken en çok iktidarın işine yaramıştır. Bunu da görmek mecburiyetindeyiz. Kanaatimize göre bugün asıl konuşulması gereken yüz dört emekli amiralin bilgisi, bildirisi değil, iki milyon esnafımızın, geçinemeyen emeklinin, seksen üç milyon vatandaşımızın derdi olmalıdır. Ülkemizin adaletten ekonomiye, dış politikadan eğitime kadar her alanda yaşadığı savrulmayı iktidar umursamasa da bu savrulma milletimizi gelecek kaygısına ve geçim sıkıntısına sürüklemiş bulunmaktadır. Biz milletimizin açlığa, yoksulluğa, adaletsiz gelir dağılımına, hayat pahalılığına mahkum edilmesine bir edilmesine bir çare aramak ve bulmak mecburiyetindeyiz. Anne ve babaların bebeğine alacağı sütü, mamayı, bezi düşünür hale getirilmesine seyirci kalamayız, kalmamalıyız.
İnsanımızın beş liralık, on liralık et alacak düşür, duruma düşürülmesine ve ülkemiz kaynaklarının israfa, ranta ve yolsuzluğa aktarılmasına kesinlikle razı olamayız. Bir gecede dövizde yaşanan bir liralık artışla birileri servetine servet katarken diğer tarafta bir geceyi huzur, huzursuz ve uykusuz geçiren milyonlarca insanımızı görmezden gelemeyiz. Çalışan, emek veren, ter döken insanımızın omuzlarına milyarlarca faiz yükünün yüklenmesine rıza gösteremeyiz. Bugün asıl darbe milletimizin cebine, emeğine, aşına yapılarak mutfaktaki tencereyi kaynamaz hale getirmek suretiyle yapılmaktadır. Darbe sadece postallarla değil, vergilerle, zamlarla da yapılabilir. Bunu görmek mecburiyetindeyiz. Demokrasiye el uzatan askeri vesayeti de, insanımızın kazancına el uzatan takım elbiseli sivil vesayeti de kabul etmemiz mümkün değildir. Bugün yüz dört emekli amiralin bildirisi için olağanüstü toplanılması düşünülüyorsa, seksen dört milyon vatandaşımızın geçim derdi içinde mutlaka bir araya gelmek mecburiyetindeyiz. Ülkemizde en zengin yüzde yirminin toplam gelirden aldığı pay yüzde kırk altının üstünde. En yoksul yüzde yirminin toplam gelirden aldığı pay sadece yüzde altı civarındadır. Aradaki fark yedi buçuk misli. En değerli ittifak bu gelir adaletsizliğine karşı yapılacak ittifak olacaktır. Bu sebeple insanımızın kazancına, emeğine, hakkına ve tenceresine yapılan darbelerin karşısında olan herkesi geçim ittifakına olağanüstü bir geçim ittifakında olağanüstü bir toplantıya davet ediyorum.
Muhterem arkadaşlar, bugün bir demokrasi havarisi kesilen bazı kimselerin ve çevrelerin dün nasıl bir tavır içinde oldukları vesikalarla sabittir. iki bin dört yılında görevi başında bulunan yüz üç yüz on üç generale mektup yazarak gelişmeler endişe verici, iktidarı uyarın diyenler fiilen darbe çağrısı yapmışlardı. Bugün aynı çevrelerin bu bildiriye verdikleri tepki hepimizi derinden düşündürmelidir. Türkiye'de demokrasiyi rafa kaldıranların, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işse, işlevselliğini yok edenlerin, fikir özgürlüğüne darbe vuranların, sokak ortasında gazetecileri, siyasileri linç edildiği bir ortamın sorumlusu olanların, tek adam rejimini tesis edenlerin demokrasi diye bir derdi olduğuna inanamıyoruz. Demokrasi bu ülkede birileri için adeta acıkınca yenilen bir helvadan put haline gelmiştir. Bu sebeple de işlerine geldiğinde demokrasi, işlerine gelmediğinde ise baskı ve tahakküm anlayışı tezahür etmektedir. Burada şu hususu da vurgulamaktan fayda görüyorum. Biz Milli Görüş Hareketi olarak elli yıldır haktan, adaletten, milli iradeden yana olduk. Darbelerden ve darbeci vesayetten milletimizle birlikte en çok sıkıntıyı biz çektik. Bu sebeple on beş Temmuz gecesi de tankların karşısında durduk. Bundan sonra da böyle bir zihniyetin her daim karşısında olacağımız bilinmeli.
Fakat Türkiye'de gerek askeri gerekse sivil vesayetin ortadan kaldırılması ve çoğulcu yönetim anlayışı ile milli iradenin tam manası ile işlediği bir sistem için atılması mecburi olan bazı adımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Her şeyden önce bir numaralı meselemiz Türkiye'de ciddi bir zihniyet değişimine ihtiyaç olduğunu görmektir. Bu değişim sağlandıktan sonra bir takım adımlar atılmaya başlanabilir. Yeni anayasa gibi tartışmalar ancak zihniyet değişimi akabinden gündeme getirilmelidir. Yöneticilerin zihniyeti değişmeden, demokrasiyi, fikir, düşünce hürriyetini özümsemeden anayasada, yasalarda değişiklik yapmanın hiçbir kıymeti yoktur. Uymayacağın anayasa, uymayacağın kanun hiçbir şeye yaramaz. İkinci husus, bu zihniyet değişikliğinden sonra yapılacak hukuki, siyasi ve kurumsal düzenlemelerde parti kaygısıyla değil, ülke kaygısıyla hareket edilmelidir. Bütün yasal düzenlemelerde tek ölçüt milli iradenin güçlendirilmesi olmalıdır. Üç, ekonomisi güçlü olmayan bir ülkenin demokrasisinin güçlü olmadığı da açıkça görülmektedir. Bu sebeple acilen tüketim ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli, adil bir gelir dağılımı mutlaka sağlanmalıdır. Türkiye'nin seksen bir ilinde üretim ve kalkınma seferberliği başlatılmalıdır. Dördüncü olarak dış politikada şahsiyetli bir tavır takınmak elzem hale gelmiştir.
Topyekün yeni bir anlayış ve yaklaşım değişikliğine gidilmeye ihtiyaç vardır. Komşularımızla ve İslam ülkeleri ile bölgedeki tarihi ve kültürel bağlarımız olan ülkelerle ilişkiler güvenlik başta olmak üzere dostluk ve işbirliği zemininde yeniden inşa edilmelidir. Bugünkü şartlarda bunun ne kadar zor olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. on sekiz yıldır ihmal edilen bu irtibatları hemen bugün bu iktidarın özellikle hayata geçirmesi kesinlikle mümkün gözükmemektedir. İşte bundan dolayıdır ki son olarak bu saydıklarımızın gerçekleşmesi maalesef yıpranmış, artık geleceğe dair bir vizyonu ve hayali kalmamış bu iktidarın da değişmesidir. Zihniyet değişikliği kendiliğinden iktidarda bu yanlışlıkların içinde boğulurken gerçekleştirilemez. Muhterem arkadaşlar, açıkça görülmektedir ki ülkemiz maalesef bu iktidarı taşıyacak takate sahip değildir artık. Bu iktidarın reform vaatleri ise hiçbir anlam taşımamaktadır. Meşhur bir söz var, ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. İktidarın bugüne kadar sergilemiş olduğu yönetim anlayışı bundan sonra devam edecek gözükmektedir. Bu anlayışın değişmesi elzemdir. Bu anlayışı iktidarın kendi kendisine yapma ihtimali de gözükmemektedir. Ama ne olursa olsun bizlerde umutsuzluk ve karamsarlık olamaz, olmamalıdır. Bundan dolayı milletimize sesleniyorum ki kimse ümitsizliğe kapılmasın, mahzun olmasın.
Şairin dediği gibi umutsuzluk yok. Gün gelir, gül de açar, bülbül de öter. Umut var ve biz inanıyoruz ki umut Saadet Partimizdir. Bunu söylerken bir particilik zihniyeti ile emin olun söylemiyorum. Saadet Partimizin ismini kaldırın, umdeleri ortada dursun yeter. Biz şahsiyetli bir politika izlemeyi elli yıldır şiar edindik. İktidara her geldiğimizde de en ciddi adımları attık, adeta tarihi yazdık, devrim yaptık. Bu hiçbir zaman unutulmamalıdır. Ama bugün iktidarda bulunan arkadaşlarımız sürekli mağduriyet oyununu oynamaktalar. Neredeyse yirmi yıldır iktidardalar. Ellerinde sultanların, kralların, kisraların, kayzerlerin kullandığı yetkiden daha yetkisi büyük imkan var. İsteyip de yapmadıkları hiçbir şey yok. Ama ne hikmetse sürekli mağdur olduklarını iddia ediyorlar. Bundan dolayıdır ki bu ülkede dört milyon işsiz vatandaşımızın mağduriyeti görülmüyor. Kısa çalışma ödeneği bir hafta önce biten üç buçuk milyon çalışın, çalışanımızın mağduriyeti görülmüyor. Açlık sınırının altında yaşayan yirmi milyon vatandaşımızın mağduriyeti hiç görülmüyor. on altı yılda iflas eden iki milyona yakın esnafımızın sıkıntısı hiç gündemde değil zaten. İcra dairelerinde dosya sayısı yirmi iki milyona dayanmış. seksen üç buçuk milyonluk ülkemizde her dört kişiden biri icralık. Ama bu mağduriyet bir türlü görülmüyor. Öyle ki iktidarın mağduriyetlerinden atanamayan öğretmenlerin, K Y K borcu olan gençlerin, E Y T'lilerin sıkıntılarına bakmaya fırsat bulunamıyor. Tekrar ediyorum, Bugün içinde bulunduğumuz kriz, emin olun bildiri krizi değil, ekonomik krizdir, geçim derdiyle ilgili krizdir. Burada bir teklifimiz olacak. İktidara huzurlarınızda sesleniyorum. Teklifimiz şöyle: emeklilerimiz, asgari ücretlilerimiz, genç kardeşlerimiz, ekmek teknelerini döndüremez hale gelen esnafımız, pandemi döneminde işsiz kalan yüz binlerce, aslında milyonlarca insanımız tam bir yıldır iktidardan yardım elini uzatmasını bekliyor. Bugüne kadar ne yazık ki iktidardaki arkadaşlar bu sorumluluğu yerine getirmediler. Ama Ramazan ayı bir fırsat gibi gözüküyor. Gelin bu yıl devlet olarak bir aylık fitre bedelini vatandaşımıza yardım olarak siz verin. Fitre bedeli belli. Aslında biraz düşük tutulduğunu geçmişte ifade etmiştim. Günlük Diyanet tarafından ilan edilen fitre yirmi sekiz lira bir kişi için. Karnını doyuracak, asgari şartlarda karnını doyuracak miktar. yirmi sekiz lira, ayda sekiz yüz kırk lira eder. Ramazan ayında daha önce biz şahıslara farklı rakamları istemiştik ama bu sene bu Ramazan'da biraz da onun altında olsa bile herkese bu sekiz yüz kırk lira fitre bedelinin karşılığını ödeyin.
Bir evde iki kişi yaşıyorsa bin altı yüz seksen lira, üç kişi ise iki bin beş yüz yirmi lira, dört ve daha fazlası da buna göre hesap edilebilir. En azından bir kere bunu iktidar olarak yapabilirseniz, inanın bu o kadar da zor değil. seksen üç milyonun en azından Ramazan ayını sıkıntısız geçirmesine, karnını doyurmasına vesile olursun. seksen üç milyon vatandaşımız bu rakamlar dikkate alındığında verilecek miktar vatandaşımıza yaklaşık yetmiş milyar lira eder. Muhterem arkadaşlarım, bu o kadar çok para değil. Bir Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınmasının bir gecelik faturası bu millete dört yüz elli milyar lira olmuştu. yetmiş milyar deve de kulak kalır bu rakam karşısında. Aynı Merkez Bankası'nın kasasından adeta buhar olup uçan yüz yirmi sekiz milyar doların yanında hakikaten bu rakamın efsa-, esamesi bile okunamaz. Bakın burada bir söz <laughs> veriyorum. Bu arkadaşlarımız pohpohlanmaktan, aşk, alkışlanmaktan çok hoşlanıyorlar. Şu söylediklerimizi yapın. Biz topyekün milli görüşçüler olarak sizi avuçlarımızı patlatana kadar alkışlayacağız. Yeter ki şunu gerçekleştirin. Ama bunu gerçekleştiremezseniz emin olun aç yatan her insanın vebali sizin omuzlarınızda olur ve bu yükten ilelebet kurtulamazsınız. Sözlerimi burada tamamlıyorum. Sorularınız olursa cevaplamaya çalışacağım. Buyur. Tamam. Peki. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.